Arkadaşlar merhaba, Ben Selim YAZICI, İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün program koordinatörü olarak sizlere bölümümüzün İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü kapsamında açmış olduğu Uluslararası İşletmecilik Yüksek Lisans Programı'nı tanıtacağım. Tanıtımı üç bölümde yapacağım. Birinci bölümde programın öneminden bahsedeceğim. Bu bölümde aslında bu programı neden seçmeliyim sorusunun cevabını da vermiş olacaksınız. İkinci bölümde programın amaçlarından bahsedeceğiz. Burada hem programın bilimsel amaçlarından hem de toplumsal amaçlarından bahsedeceğim. Üçüncü bölümde ise eğitim yönteminden ve biraz da içerikten bahsedeceğim. Öncelikle programın önemiyle başlayalım. Dolayısıyla neden bu programı seçmelisiniz sorusunun cevabını vermeye çalışalım burada. Bildiğiniz gibi uluslararası işletmecilik dünyada uzun zamandır ilgi gören konulardan bir tanesi. Özellikle de tarihsel açıdan baktığımızda ülkeler arasında ticaretin başladığı medeniyetin ilk dönemlerine kadar gitmek mümkün. Özellikle uluslararası işletmeciliği biraz anlamaya çalışacak olursak. Ancak konuyu uluslararası işletmecilik olarak sınırlandırdığımızda, yani modern anlamda sınırlandırdığımızda tabii çok uluslu işletmelerin ortaya çıkmaya başladığı yirminci yüzyıl sonrasına bakmamız gerekecek. Günümüzde ise uluslararası işletmecilik hem gelişen hem de gelişmiş ülke ekonomileri açısından özellikle önem taşımakta. Uluslararası işletmeciliği iki boyutta değerlendirmek mümkün. Bunlardan birincisi bir devlet yöneticisi bakış açısıyla olacak. Dolayısıyla burada biz ülke ekonomisinin güçlenmesi amacıyla doğrudan yabancı sermaye çekme konusunu değerlendireceğiz. Ki bildiğiniz gibi bu kapsamda birçok ülkenin yapmış olduğu farklı girişimler söz konusu. İkinci boyutta ise bir şirket yöneticisi açısından durumu değerlendireceğiz ki burada da aslında o şirketin yatırım yapması söz konusu olacak. Bu anlamda farklı yatırım alternatiflerin seçilmesi, değerlendirilmesi gündemimize gelecek. İkinci olarak programın amaçlarından bahsedelim. Burada amaçları ikiye ayırabiliriz. Birincisi bilimsel amaçlar, diğeri de toplumsal amaçlar olarak. Bilimsel amaç olarak tabii ki her yüksek lisans programında olduğu gibi bizim programımızda da temel bilginin üretilmesi söz konusu olacak. Burada özellikle bilimsel bilginin artırılması ve araştırma olanaklarının geliştirilmesi gibi iki temel başlıkta da bunları değerlendirebiliriz. Burada da özellikle öğrencilerimiz tarafından üretilen tezler ve araştırma projeleri söz konusu olacak. Programımız iki bin dokuz iki bin on eğitim öğretim yılında öğrenci almaya başladı. Dolayısıyla o tarihten bugüne kadar baktığımızda geçen süre içerisinde birçok tezin ve araştırma projesinin bu kapsamda gerçekleştirildiğini gördük.
E, toplumsal amaç olarak baktığımızda ise e, tabii ki bu programın e, mezunlarının e, nerelerde çalıştıklarına e, bakmamız da gerekiyor. E, bu süreç içerisinde buradan mezun olan birçok arkadaşımız e, gerek e, özel sektörde gerekse e, kamu sektöründe ilgili alanlarda e, faaliyetlerini devam ettiriyorlar. E, bu anlattıklarımdan yola çıkacak olursak aslında sizlerin bizlere çok sormuş olduğu bir sorunun daha cevabını e, vermeye çalışıyoruz. O da bu programın diğer işletme yüksek lisanslarından e, acaba farkı nedir? Şimdi e, gerek e, devlet yöneticisi bakış açısıyla gerekse bir şirket yöneticisi bakış açısıyla değerlendirdiğimizde e, aslında her ikisinin de ciddi bir takım yönetsel kararları barındıran süreçleri içerdiklerini biliyoruz. E, bu kapsamda her iki bakış açısını da değerlendiren bir yaklaşımı e, biz sizlere uluslararası bir boyutta e, sunmayı bu programda hedefledik. E, bu kapsamda e, gerek bir şirket yöneticisi açısından e, karlılığın artırılması amacıyla dış ticaretten başlayarak uluslararası pazarlara açılma, oradan yatırım yapma ve büyüme konularını, gerekse bir devlet yöneticisi açısından baktığımızda ülke ekonomisinin gelişmesi amacıyla yabancı şirketlerden yatırım çekme boyutuyla nelerin nasıl yapılması gerektiğini kapsayan bir programı sizlere hazırladık. Dolayısıyla her ikisinin de kendisine has bir takım problemleri olduğunu biliyoruz. Biz bu problemlerin çözülmesi yönünde sizlerle birlikte nelerin nasıl yapılması gerektiğini tartışacağız programımızda. Biraz programın yapısından da bahsetmek istiyorum. Biz bu programı sizlere üç farklı formatta sunmayı hedefledik. Bunlardan bir tanesi tezli bir program. Bu gündüz gerçekleşen örgün programlarımızdan bir tanesi. Diğeri ise tezsiz gerçekleşen program. Bu da gece ve örgün gerçekleşen bir programımız. Bu daha çok çalışan ve iş sonrası bizlere katılmak isteyen sizleri hedefliyor. Üçüncüsü ise fiziken burada olma şansı olmayan, bize uzaktan katılmayı hedefleyen bir hedef kitle için hazırlanan programımız ki bu da uzaktan öğretim tezsiz yüksek lisans programı diye geçecek. Dolayısıyla bu üç formatı da düşündüğümüzde oldukça geniş bir öğrenci kitlesini hedefleyen bir program olduğunu söylemek mümkün. Üçüncü olarak eğitim yönteminden bahsedelim. Programda bir işletmenin uluslararasılaşma sürecinin başından başlayarak gelişme ve büyüme aşamalarını içeren tüm süreçleri sizlerle paylaşacağız. Bunu yaparken tabii ki program yapısı gereği çok disiplinli bir yapı içerisinde bunları sizlere sunacak. Bu kapsamda yine Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün sizlere sunmuş olduğu çok farklı programlar var. Buradan tabii ki ders seçimleri yaparak programla ilgili bilgi birikiminizi genişletmeniz de mümkün olacak.
Bu çok disiplinli yapı içerisinde biraz da müfredata değinebiliriz. Yani hangi dersleri göreceksiniz? Tabii bütün müfredatın üzerinden burada geçmeyeceğim ama temel olarak baktığımızda bir uluslararasılaşma süreci içerisinde işletmenin ihtiyaç duyabileceği uluslararası yönetim, pazarlama, tedarik zinciri, üretim, insan kaynakları yönetimi, muhasebe ve finans gibi işletmeciliğin temel konularının yanı sıra dış ticaret süreç yönetimi, uluslararası ekonomik sorunlar, bölgesel entegrasyonlar gibi özellikle bu alanın özeline giren birçok konuyu da ders kapsamı içerisinde görmeniz mümkün olacak. Kendisini uluslararası işletmecilik alanında geliştirmek ve iş dünyasında yer almak isteyen sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız. İyi günler dilerim.